Umut abiyle birlikte
De
Dedemin bahçesinde fasulye topluyoruz.
fasulyenin ana vatanı Amerika'dır. Amerika'da çok eskiden beri insanlar tarafından tüketildiği bilinmektedir.
fasulye Amerika'dan mı buraya gelmiş?
Evet, fasulye Amerika kıtasının keşfinden sonra bütün dünyaya yayılmıştır.
Fasulye bitkisi çok faydalı.
Fasulye ülkemiz insanının beslenmesinde çok önemli yeri olan bir sebzedir. Özellikle insanımızın protein ihtiyacının karşılanmasında önemli bir rol oynar.
Burada küçücükler var.
Olgunlaşmamış baklaları, olgunlaşmamış tohumlu baklaları bütün olarak ve olgunlaşmış tohumları değerlendirilir. Ayrıca konserve edilerek, doldurularak, güneşte ve yapay yollarla yeşil olarak kurutularak da tüketilir.
Yeşil fasulye, kuru fasulye de oluyor.
Evet, kuru fasulyenin milli yemeğimiz oluşu, fasulyenin Türkiye için ne kadar önemli oluşunu ortaya koyar.
Türkiye'de her yerde yetişiyor mu?
Yiyemeyeceğim. Bunlar biraz
Fasulye ülkemizin bütün bölgelerinde kolayca yetiştirilebilmesi
Tuğba evi var.
ama faydalı bir
üretimin yayılmasını kolaylaştırmıştır.
şey. Evet, şöyle bismillah.
Dede ne topluyorsun?
Fasulye, taze fasulye. Taze fasulye topluyoruz değil mi Ekin? Gel bak. Taze fasulyelerimiz olmuş. Toplayalım bunları. Şurada da var.
Sen mi ektin dede bunları?
Evet, ben ektim, evet. Ben ektim. Bu yaklaşık iki ay oldu bunu ekeli. Şimdi topluyoruz bak. Evet.
Ne?
Getir kovayı. Şeyi, sepetini getir.
Getirdim.
Bak.
Mısırların arasına ne ekmişsin dede?
Mısırların arasına karpuz var. Bal kabağı var. Efendim başka fasulye var. Başka ne var bakayım? Salatalık var. Yani hıyar salatalığı var. Anladın mı? Burada bir de böyle biz hoşgören deriz.
Anladım.
Bak doğal otlar. Bunlar yeniyor. Çok kıymetli bunlar. Şu doğal şey semizotu bak. Bir tane koparayım. Doğal semizotu. Bunu sabah kahvaltıda yedik yani.
Evet.
Bunu da koparıp böyle kavurma yapıyoruz. Şeyde yağda yumurtalı yapıyoruz falan. Çok güzel yiyecekler oluyor doğal olarak. Şimdi buraya gelelim. Fasulye toplamaya devam ediyoruz. Anladın mı?
Anladım.
Maşallah güzel olmuşlar ya. Yeşil gördün değil mi sen de?
Evet evet.
Gayet güzel bu sene.
Önden biraz çekim yaptım.
Bu sene mahsul fena değil de işte bu böcekler bak kuruttu bunu.
Bunları
Kökünü yemiş burada bak işte al. Kökünü yemiş gitmiş.
Dede her sene eker misin?
Ya her sene ekiyorduk eskiden de bir ara verdik de bu sene ektim tekrar. Fasulye böyle mısırların içine saçtık.
Oluyor bak. Bal kabağı var burada. Tatlı kabağı. Şimdi şuraya geçelim. Al bakayım. Dikkat et, kabağı ezersen yazık olur. Getir. Sepeti getir. Ya. Oo. Maşallah çok güzel. Şöyle koparalım. Ya. Koy sepete.
Dede ne güzel topluyorsun. Çok güzel bu fasulyeler.
Soğuğa duyarlı bir bitki olan fasulye hemen her tür toprakta yetişir. Fasulyenin bugün dünyanın pek çok yerinde yaygın olarak tarımı yapılmaktadır. Yaklaşık seksen çeşidi vardır. Bütün baklagiller içinde en çok tüketilen sebzelerden biridir. Tohumdan yetiştirilir.
Kuzenim Bulut'la dedeme yardım ediyoruz.
Armut ağacına sardırdım ben bunu. Bak buralarda armut ağacının içinde oluşmuş. Ta tepeye kadar gidiyor. Oradan geri dönecek. Bak bak bak. Hay maşallah, şuraya bak ya. İnsanın hoşuna gidiyor değil mi? Çok güzel ya. Allah. Bak bak bak. Bak şuraya bak. Ee, şuraya bak. Çok iyi tarıyorum. Çünkü o kadar emek vermişim. Ziyan olmasın. Bak görüyor musun? Bu sıra sardırıyoruz. İn aşağıya doğru yavaş yavaş. Bak şimdi. Bak nerede fasulye bak. İlk doğanlar bunlar. Bak. Bak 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 bak. Bu da asalak bürük otu derler buna. Bu asalak bir bitkidir. Bunun devamlı tutunacak bir dal arar. Böyle sararlar mısıra şuraya buraya. Her yönünden şuraya bak ya. Ah, maşallah subhanallah.
Fasulye yeşil halde veya tohumları birleşik yapraklardan ayrılıp kurutulmuş olarak tüketilebilir. Yeşil haldeyken çalı fasulyesi, Ayşe kadın fasulyesi gibi isimlerle adlandırılan çeşitleri vardır. Kurutulmuş halde de dermason, horoz, barbunya, boncuk, şeker, göbekli, börülce, dombay fasulyesi diye adlandırılan çeşitlere sahiptir.
Ne kadar çok çeşidi varmış bu fasulyenin.
Burada doğmuş bir tane. Bu büyük kocaman on on beş kiloluk karpuz oluyor.
Evet, bana ver beni.
Burada oldu, yetiştirdim ben. Ay. Baksana şuraya. Şuraya bak. Bak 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 bak. Buraya bak bak. Gel arkaya doğru bak, görüyorsun. Hey maşallah ya. Baksana şuraya.
Fasulye bitkisi bayağı uzun oluyor.
Dik çalı biçiminde yüksekliği otuz yetmiş beş santimetre ve sarılıcı özellikte yüksekliği bir iki metre olabilir. Yassı, yuvarlak, düz ya da kıvrık olabilen meyvelerinin uzunluğu ise beş on beş santimetre arasında değişir ve genellikle yeşil renktedir.
Evet, onun için yeşil fasulye deniliyor.
Fasulye nişasta, protein ve diyet lifi bakımından zengindir ve mükemmel demir, potasyum, selenyum, B altı vitamini kaynağıdır.
Fasulye çok faydalı bir bitki. Eline sağlık dede. Dedemle birlikte taze fasulye topladık.
Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın.